Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yeni bir futbol quiziyle karşınızdayız.
Bugün hep beraber futbolcu bilmece yapacağız.
Kaç soruya doğru cevap verdiğini yorumlarda belirtmeyi unutma.
Sesi kapatacağım.
Hadi başlayalım. İlk futbolcu.
Futbolcunun ya da kapatmayayım. Evet, bu Norveç herhalde. Manchester United 14. Eriksen.
Ve cevap.
Aynen doğru.
İkinci soru.
Bulanlar da yoruma like atsın. Galatasaray. 7 numara. Tabii ki de Kerem Aktürkoğlu.
Üçüncü soru.
Pas. Sevilla. 15. Tanımıyorum.
Doğru cevap.
Neyse.
Sıradakini tahmin edebilir misin?
Atalanta Merih Demiral. Aynen öyle. Merih Demiral. Ya da en son size söyleyeceğim ben. Çünkü bulun siz de.
Beşinci soru.
Fransa. West Ham United 4. Ben de bilmiyorum. Ay pardon. Bakacağız şimdi.
Doğru futbolcu.
Roma. İtalya. Arsenal. Kim bu? 20. Saka mı? <laughs> Jorginho.
Cevabı tahmin et.
Belçika. Başakşehir. 11. Bilmiyorum ki. Beni geçenler bu videoya abone olsun ve like atsın. İtalya Napoli 22. Bilmiyorum. Aa, Lorenzo. İspanya. Manchester City. 14. Aa, hadi hadi bu.
Ve doğru cevap.
Aa, Laporte.
10. soru.
Çek Cumhuriyeti herhalde bu. Leverkusen. 14. Bilmiyorum. Bu ne ya? Hiç bildiklerim çıkmıyor. Japonya. Bu takım mı bilmiyorum. <laughs> Geçelim. Amerika Chelsea 10 numara. Havertz mı? Ha, Pulisic.
Doğru cevabı tahmin et.
İspanya. Değişik bir takımla oynuyor. Hollanda mı? As Monaco. Geç.
Doğru seçenek.
Norveç Adana Demirspor. Ah be.
20. soru.
Juventus. 17. Kes ama. <laughs> Kostic. Bu ülkeyi bilmiyorum. Barcelona. Kesiye. Kesiye.
Ve doğru cevap.
Evet. Frans. Osmanov. Ay. <laughs> Asmanako 19. Bilmiyorum. Fofana. Hırvatistan. Inter. Kim ya bu? Brozovic. Aklıma gelmedi. İspanya. Real Madrid. Kim la bu? Marco Asensio. İngiltere. Manchester United. 29.
Doğru futbol.
Rashford. Ah be, bir sakın.
Sıradakini tahmin edebilir misin?
Bu Dzeko'nun ülkesi. Bilmiyorum adını. Aa, Dzeko. Ana. Dzeko'ymuş. Dzeko'nun ülkesi dedim, Dzeko. Senegal sanırım. Bayern Münih. 17 Mane.
Doğru cevap.
Sadio Mane. Brezilya. Bilmiyorum bu takımı. Yok, karşıma çıktı ama bilmiyorum. Richarlison. <laughs> Cabral. Brezilya. Seleme. Reklam. Hadi hadi. Yine.
Aşka çok yakışıyor. Değil mi?
David Neres.
30. soru.
Senegal. Beşiktaş. Kim bu? Aboubakar.
Ve doğru cevap.
Aboubakar. Türkiye. Alanya. Tanımam. 7. Karaca. Hollanda. Ajax. 7. Ajax'ın 7'si. Bilmem. Osimhen'in ülkesi bu da. Leicester City. Bilmiyorum. <laughs> Ben bildiğimden fazla bilmediğim çıktı. Belçika. Milan. Milan. 90. Groot mu? <laughs> Şaka şaka. Groot Fransalı.
İspanya. Atletik Kulüp. Bir numara. Kalecidir bu. Bir numaralar genellikle kaleci. Sanırım.
Bonus soru.
<laughs> Türkiye. Son soru. GTA bilmiyoruz. Bilmiyorum yani.
Doğru cevabı biliyorsan yorumlarda belirt.
Bakalım yorumlara kimmiş. Ha, millet gururu Enes Ünal. Enes Ünal'mış. Ve görüşürüz arkadaşlar.